Ürün bulma, Amazon'da satış yapmanın temel ve ilk adımıdır. Doğru ürünü belirlemek, kar elde etmenin en belirgin garantisi olup, bu işlem oldukça kısa bir süre içerisinde gerçekleştirilebilir. Amazon'un F B A, Fulfilled by Amazon sistemi, satış sürecinizi kolaylaştırarak etkin bir yöntem sunar. Ürünlerinizin depolanması, paketlenmesi ve gönderilmesi Amazon tarafından sağlandığı için değerli zaman kazanma imkanı bulursunuz. Amazon'da başarılı olmak için öncelikle bir satıcı hesabı oluşturmanız gerekmektedir. Bu işlem oldukça basit ve hızlı bir süreçtir. Genellikle sadece birkaç dakikanızı alacaktır. Perakende arbitraj, Walmart gibi mağazalardan ürün satın alıp bu ürünleri Amazon'da yeniden satmayı içermektedir. Ancak bu yöntem ölçeklenebilirlik bakımından sınırlıdır ve kar potansiyeli de oldukça sınırlı kalmaktadır. Toptan alım, indirimli fiyatlarla ürün satın almanızı ve bu ürünleri Amazon'da tam fiyatla satmanızı sağlar. Ancak diğer satıcıların aynı ürünleri satın alma riski de göz önünde bulundurulmalıdır. Özel etiket yöntemi, ürünlerin kendi markanızda satılmasına olanak tanır. Bu yöntem, rekabeti azaltma potansiyeline sahip olsa da, güçlü bir marka oluşturulmadığı sürece çeşitli riskler devam etmektedir. Rekabetin az olduğu niş ürünleri bulmak, pazara giriş için önemli fırsatlar sunar. Bu tür ürünler, müşteri talebini karşılayarak gelir elde etme potansiyelinizi artırabilir. Ürün araştırması yaparken dikkat edilmesi gereken önemli kriterler arasında fiyat aralığı, taşınabilirlik ve tüketilebilirlik gibi unsurlar bulunmaktadır. Bu faktörler, satış başarınızı doğrudan etkileyebilir. Amazon F B A programı ile ürünlerinizi satarken, doğru üreticiyi bulmanın önemi büyüktür. Alibaba gibi platformlar, uluslararası üreticilerle bağlantı kurma imkanı sunarak bu süreci kolaylaştırmaktadır. Tüketim ürünleri için yerel üreticileri tercih etmek, ürün kalitesini artırmanın yanı sıra güvenilirlik de sağlar. Özellikle Amerika'daki tedarikçilerle iletişim kurmak büyük önem taşımaktadır. Üretici seçerken, minimum sipariş miktarını ve fiyatlandırmayı göz önünde bulundurmak hayati bir öneme sahiptir. Daha fazla ürün sipariş etmek, birim fiyatını düşürmeye yardımcı olabilir. Üreticilerle olan iletişimde, yanıt süreleri ve üretim süreleri gibi faktörler de önemle değerlendirilmelidir. Bu bilgiler, iş ilişkisini güçlendirmeye ve süreç yönetimini iyileştirmeye yardımcı olur. Profesyonel bir satıcı hesabı oluşturmak, ek ücretleri sınırlandırmanın yanı sıra birçok avantaj da sunar. Bu avantajlar arasında çoklu kullanıcı ekleme ve geliştirilmiş ürün sayfaları gibi özellikler bulunmaktadır. Hesap oluştururken iş yeri türü seçimi oldukça önemlidir. Çoğu kişi için özel mülk işletmesi seçeneği uygun olup, L L C kurulumu da son derece kolaydır. Amazon'da satış yapabilmek için U P C kodları gerekmektedir. Bu kodlar, ürünlerin taranabilmesi açısından kritik bir öneme sahiptir ve G S bir, org gibi platformlardan temin edilebilir.
Anahtar kelimeler, müşterilerin Amazon'da ürün ararken kullandığı terimleri ifade etmektedir. Bu kelimeleri ürün listelemesine dahil etmek, görünürlüğü artırma potansiyeli taşımaktadır. Ürün başlığı, Amazon'un ürününüzü anlaması ve doğru kitleye ulaşabilmesi açısından son derece önemlidir. Başlıkta arama terimlerini kullanmak, hedef kitlenize ulaşmanıza yardımcı olur. Ürün fotoğrafları, potansiyel müşterilerin dikkatini çekmek için kritik bir öneme sahiptir. Kaliteli ve açıklayıcı görseller, satışların artmasına katkıda bulunabilir. F B A, Amazon'un depolama ve gönderim hizmetini ifade eder. Bu sistem, ürünlerinizin prime müşteri kitlesine ulaşarak daha fazla satış yapmanıza yardımcı olmaktadır. F B M, ürünleri kendiniz gönderme seçeneğidir. Ancak, bu yöntem F B A kadar avantaj sağlamamakta ve daha fazla iş yükü getirebilmektedir. Ürünlerinizi Amazon deposuna göndermek üzere doğru adres ve etiketleri kullanmanız gerekmektedir. Yanlış bilgiler, ciddi sorunlara yol açabilir. Gönderim işlemi gerçekleştirmeden önce, paketlerin ağırlık ve boyutlarının doğru olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Bu, Amazon'un paketleri doğru bir şekilde takip etmesine yardımcı olur. Etiketlerinizi yazdırdıktan sonra, bunları kutulara düzgün bir şekilde yapıştırmalısınız. Etiketlerin görünür olması ve bantla kaplanmaması son derece önemlidir. Ürünlerinizi Amazon deposuna gönderdikten sonra, gönderi durumunu takip etmek mümkündür. Bu işlem, siparişlerinizi etkin bir şekilde yönetmenize yardımcı olacaktır.